Kripto dünyasındaki tarihteki ilk vakayla karşı karşıyayız. Juno Network'teki üç milyondan fazla Juno tutan bir hesaptaki tüm varlıkların, daha doğrusu üç milyondan elli bine çekilmesiyle ilgili bir oylama başlattı. Juno'nun on altıncı oylamasına baktığımızda buradaki oylamada, burada aşağıda belirtildiği gibi buradaki adresin sahip olduğu Juno'ların elli bine düşürülmesi için oylama başlattı ve bu oylama yirmi Mart tarihiyle sonlandı. Bu oylamada yüzde kırk nokta dokuzu evet oyu verirken yüzde otuz üç nokta sekizi hayır oyu verdi. Peki Juno Network neden böyle bir oylama başlattı ve neden bu balinanın hesabındaki Juno'ların silinmesine ve elli bine düşürülmesi kararı alındı? Juno'nun ilk Genesis airdrop'unu yaptığında, yani ilk airdrop'unu yaptığında bir atom stake edenlere bir adet de Juno verilecek. Buradaki miktar maksimum elli bin adet atom kilitleyenlere elli bin adet Juno verildi. Buradaki balina arkadaşımız da elli iki farklı hesap açarak elli iki farklı hesaba da elli bin adet atom kilitledi. Ve daha sonrasında airdrop olarak aldıkları Juno'yu tüm hesaplarından sadece tek bir hesabına topladı. Bu da community tarafında büyük bir endişeyle karşılandı. Juno Network geliştiricisinden JunoNut bir tweet atarak bu dev balinanın geçen yıl gibi erken bir tarihte topluluğun dikkatini çektiğini ve geçen Ekim ayında da geliştirici tarafından benzer bir teklif önerildiğini ve sermaye yoğunlaşması ve dumping gibi problemlerin önüne geçilmesi için Juno bakiyesinin yüzde doksanından fazlasının azaltılmasını istedi. Esasen burada istenen balinanın elli iki hesabı vardı ve elli iki hesabın hepsinin bir cüzdanla topladı ve bu kural dışıydı. Maksimum bir kişi elli bin adet atom alabilir ve elli bin adet atom karşılığından elli bin adet Juno verilebilirdi. Bu durumda yüzde doksanı silindikten sonra balinanın hesabında sadece bir kişinin alabileceği maksimum elli bin adet Juno kalacak şekilde cüzdanda bırakılacak. Geri kalan da balinanın hesabından tahsil edilecek ve ilk önce Juno stakerlarına airdrop olarak dağıtılacağı söylendi. Daha sonrasında da bunun yakılma ihtimali olacağı söylendi. Önümüzdeki günlerde ne olacağına bakıyor olacağız. Burada yaşanan durum Juno'nun fiyatı üzerinde büyük bir baskı yarattı ve Juno'nun fiyatı yirmi iki dolarlara kadar geriledi. kırk dolarların üzerinde işlem gören Juno, balina vakasının yaşamasının ardından fiyatının giderek aşağı düştüğünü gördük. Piyasada büyük bir endişe uyandırdı. Balinanın sahip olduğu Juno'ları satması ayrı bir endişe uyandırdı. Juno topluluğunun bir balinanın hesabına el koyması da ayrı bir endişe uyandırdı ve bu şekilde piyasada bir korku hakim oldu ve Juno fiyatı yirmi bir dolarlara kadar geriledi. Önümüzdeki günlerde ne olacağına bakıyor olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.